Ahmet Karadağ kimdir, nereden geldi, nasıl işler başardı ve buralara nasıl geldi?
Ahmet Karadağ şehzadelerin öz evladı. Hani o anonslarda geçiyor ya, şehzadelerin öz evladı Ahmet Karadağ sizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlar diyor diye. Manisa Şehzadeler Sancaklı Yiğidecik Köyü, yeni adıyla mahallesi, yani Sipil'in eteğinde doğan bir bireydir Ahmet Karadağ. Evliyim, iki çocuğum var, bir erkek bir kız. Eşim Celal Bayar Üniversitesi'nde işletme doktoru, akademisyen. Ben de yerel yönetimler üzerine yüksek lisans yaptım. dört yıl Manisa Kent Konseyi Başkanlığı yaptım. üç yıl Türkiye Kent Konseyleri Birliği Başkan Vekilliği yaptım. Halihazırda da Türkiye Kent Konseyleri Birliği Denetim Kurulu Başkanıyım. Bunun yanında e, ticaretle uğraşıyoruz. Toptan ve perakende gıda adına bir şirketimiz var. Manisa'da büyük bir şirket. Bu şekilde Ahmet Karadağ kısaca özetlersek bu.
Yerel seçim heyecanı hızı kesmeden devam ediyor. Hala daha çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Bu çalışmaların içerisinde anketiniz var mı? Anket yaptınız mı? Sonuçları nasıl? Ne düşünüyorsunuz Şehzadeler Belediyesi ile ilgili?
Biz şimdi tabii profesyonel anket de yaptırıyoruz. Bunun dışında bireysel yaptırdığımız anketler de var. Ama profesyonel anketlere çok güvenmiyoruz. Sebebi şu: kim daha fazla para verirse profesyonel anketler onları daha üstün gösteriyor. Ama bizim bireysel yaptırdığımız anketlerde şu anda ciddi anlamda öndeyiz. E, aramızda bayağı da bir fark var. Rakamlara çok girmek istemiyorum ama öndeyiz.
Ee, peki sizce İYİ Parti'nin e, durumu sadece Şehzadeler Belediyesi için değil, diğer Manisa ilçeleri için veyahut da merkez için nasıl? Hani parti durumuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
İyi durumdayız. E, hür ve müstakil girmek belki ön aşamada yargılandı ama daha sonrasına baktığımızda e, vatandaşlarımız, hemşerilerimiz tarafından ciddi bir teveccüh gördü. Yunusemre'de, e, Ahmetli'de, ondan sonra Soma'da, Turgutlu'da adaylarımız çok ön plana çıkmış durumda. Manisa'da birçok ilçeyi alabilecek seviyeye geldiğimizi düşünüyoruz.
Manisa'nın merkezi ve ilçeleriyle ilgili en büyük problemleri nelerdir?
Ya merkezde ana sorunlar belli. Şehzadeler özelinden baktığımızda Şehzadeler biliyorsunuz Eskişehir, yani gerçek Manisa. Bugün kime sorsanız işte otopark sıkıntısından, trafik sıkıntısından, sokaktaki canlarımızdan, yani sokak köpekleri sıkıntısından ve maalesef belediyeciliğin en önemli görevlerinden birisi olan çöplerin düzenli toplanamamasından yakınır ki keza Şehzadeler'de sosyal belediyecilik anlamında insanların aileleriyle, çocuklarıyla vakit geçirebileceği anlamda yerler de hiç yok desek yeri var. O anlamda E, sıkıntılar belli. Biz de çözüm odaklı çalışarak bunların sorunlarını çözmek için projelerimizi hazırladık.
Otoparkla ilgili ve aynı şekilde sosyal tesisle ilgili projelerinizden bahsediliyor çok fazla ve muhalefet bununla ilgili yapamaz, yapılamaz tarzında yorumlar yapıyor. Siz ne diyorsunuz bu yorumlara? Nasıl bir projeler hazırladınız anlatmak isterseniz.
Yani, yani şöyle, illaki sizi eleştireceklerdir. O zaman Türkiye'de birçok e, muhalefet belediyesinde olan belediye başkanlıkları var. Onlar nasıl yapıyor? Bu aslında ucuz siyaset. Biz bir proje açıklıyoruz. O projeyi kağıt üzerinde çalışmıyoruz. Bunun bütün mimarisini çalışıyoruz. Bütün teknik detaylarını çalışıyoruz. Biz onlar gibi e, yapay zekaya da proje çizdirmedik. Açıp bakarsanız, e, videolarımızda izlerseniz hepsi üzerinde çalışılmış, yapay zeka olmayan mimarisi çalışılmış projeler. Dolayısıyla yapacağımız dediğimiz her şeyin altyapısı hazır ve teknik altyapısı da hazır. Mesela biz bir e, Alaybey Hasbahçe projesi açıkladık. Şehzadeler Hasbahçe. Mevcut pazar yerinin olduğu yere Necati Bey İlköğretim Okulu'ndan başlayıp Sakarya Parkı'na kadar giden üç kilometrelik bir e, pazar yeri var ve üstü kapalı. Biz dedik ki burayı farklı bir şey yapalım. E, çıkardığımız projede de ciddi bir ekip arkada gönüllü çalışıyor. E, Türkiye'de ilk yükseltilmiş cadde uygulaması dedik. Bize dediler ki ya orası dere yatağı, sen nasıl yapacaksın bunu? Biz de dedik ki biz dere yatağı ile ilgili bir şey yapmıyoruz ki. O mevcut alanı düzenliyoruz. Yani şöyle düşünün. Pazar yeri zaten projeleri yaptılar. Bize tamamlamak nasip olacak inşallah. Pazar yerini biz aşağıya taşıyacağız. Mevcut alanı da e, üzerine iki tane üst üste üst geçit koymuşuz gibi düşünün. E, bunun üstüne de genç kafelerin olduğu, kreşlerin olduğu, kadın çalışma atölyelerinin olduğu ve yeşilin olduğu, insanların tamamen çocuklarıyla, aileleriyle sosyalleşebileceği bir aran, alandan bahsediyoruz. E, ve bu yapacağımız düzenlemeyi de mevcut otopark kapasitesini de arttırıyoruz. Gayet basit aslında ama e, söyleyecek bir şeyleri olmayan e, sizi eleştirebiliyor. Çok doğru. Çünkü on senedir hiçbir şey yapmadılar. Mesela biz dedik ki e, Sakarya Parkı'nın altında Tariş'in karşısındaki yıllardır atıl durumda olan uyuşturucu yuvası haline gelen Sağlık Meslek Yüksekokulu var. Biz dedik ki buraya otopark yapacağız. Dediler ki yapamazsın. Burası belediyenin değil. Bugün şu anda e, molozlarını yıkıyorlar, biliyor musunuz? Otopark yapacaklarmış. on senedir aklınız neredeydi? Ya da bize niye yapamazsınız dedik. Dediniz. Biz muhalefet belediyesi olunca bize yok, siz iktidar belediyesi olunca size var mı?
E, hazine ben memleketime hizmet edeceğim dediğimde burada çok büyük bir otopark sıkıntısı var, burada çok büyük bir trafik sıkıntısı var. Belediye olarak ben bunu yapacağım dediğimde bana karşı mı çıkacak? Ben çıkar bağırırım. Ben hizmet etmek istiyorum ama bana hizmet ettirmiyorlar.
Her apartman yapıldığı zaman apartmanın altında otopark olma zorunluluğu var. Bazı müteahhitler de bu zorunluluğu belli bir ücret karşılığında e, ekarte edip yine apartmanları otoparksız yapıp yollarına devam ediyorlar. Şimdi siz bu sorunu nasıl çözeceksiniz? Çözecek misiniz? Yoksa bu bu şekilde devam edecek mi?
Aynı şeyleri yaparak aynı sonuçları almaya mahkumsunuz. Aslında çok güzel bir uygulama var. Her binanın altında otopark yapılacak. Keşke on senedir bu yapılsaydı. Bugün geldiğimiz noktada bu kadar çok otopark sıkıntısı belki yaşanmıyordu. O yüzden bazı şeyleri değiştirmek gerekiyor. Biz de gerekeni yapacağız.
Mevcut belediye başkanının yaptığı veyahut da yapmadığı projeleri veyahut da işleri eleştirmek isteseniz neler dersiniz acaba?
Ya ben çok eleştirerek siyaset yapmayı sevmiyorum aslında. Ee, yapılan yapılmayanı vatandaşımız çok iyi görüyor. Mesela e, şu var. Mesela bir kaykay pisti yaptılar. Otogara giderken e, sağ tarafta. Orada çocukların aileleriyle gittiğinde sosyal ailelerin oturabileceği bir sosyal tesis yok. Çocukların araç hariç gidebilme ihtimali yok ve ciddi anlamda sokak canlılarının olduğu bir alan. Ben her gün işe oradan gidip geliyorum. İnanın bir tane çocuk görmedim. Sonra işin sonunda da baktım ki orayı Gençlik Spor Bakanlığı'nın bütçesiyle yapmışlar ama Şehzadeler Belediyesi tabelası var. Ve ciddi bir para, bir maliyet. Sonra en son bir gençlik merkezi yaptılar merkezde. Ee, onu da araştırdığımda yine YUKOP tarafından yapıldığını görüyorum. Sonra bakıyorum Şehzade Park var. Hani elle tutulur bir yer diye baktığımızda, proje diye baktığımızda orayı da Büyükşehir'le ortak yapmışlar. Yani Şehzadeler Belediyesi'nin e, yapmadığı ne var derseniz e, ne Turgutlu girişinde ne Saruhanlı girişinde bir tane Şehzadeler tabelası koyamadılar. Bakın yüz yetmiş bin nüfuslu Manisa'nın en büyük ilçelerinden birisi ve merkez ilçesinin tabelası yok. Bu çok acı. Marka şehir olmak buralardan başlar. Biz nasıl marka şehir olacağız? Benim yüksek lisans tezim marka şehir Manisa.
beş yılın sonunda kesinlikle olacak dediğiniz projeniz hangisidir?
beş yılın sonunda kesinlikle olacak dediğim proje aslında hepsini, yani yirmi dört tane proje açıkladık. Hepsini yapmak istiyoruz ama ilk aşamada şunu yapacağız. Bunu da gittiğim her yerde anlatıyorum. Bir tane, iki tane, üç tane neyse bağımsız denetim şirketiyle anlaşıp bir on sene inceleteceğiz. on senede kim ne yapmış, ne yapmamış sonra çıkacağız canlı yayında bunları açık açık göstereceğiz. Çünkü biz bugün eşit şartlarda yarışmıyoruz. Neden eşit şartlarda yarışmıyoruz? Mevcut iktidar partisinin adayı belediye kaynaklarını, belediye personelini kullanarak seçim propagandası yapıyor şu anda.
Reklam giderlerinin birçoğunu belediye karşılıyor. Ve biz bunları görüyoruz, şahit oluyoruz, belgeliyoruz. Dolayısıyla bir bunları ilk önce bir inceletmek lazım. Sonrasında yirmi dört tane projemizin en ana e, sorunları, başlık sorunlarından başlayıp sonrasında detaylı bir şekilde hepsini yapma gibi bir düşüncemiz var. O yüzden hani birisini birisinden ayırmam doğru olmaz.
Sokak hayvanları problemi çok fazla.
Hı hı.
Manisa'da ki şehzadelerde de çok çok büyük bir problemdir.
Doğru.
Bununla ilgili ne çözüm bulmayı düşünüyorsunuz? Planınız nedir?
Sokak canlıları özellikle pandemiden sonra inanılmaz derecede şehir merkezlerinde ve kırsalda arttı. Üremeleri de çok fazla olduğu için önüne geçilemez hale geldi. Ve biz bugün nereye gitsek, işte sabah çocuğum okula gidecek, gidemiyor. İşte çalışan kadınlar sabahın altısında yedisinde servise giderken sokak canlıları tarafından saldırılıyor ya da ısırılıyor. Bunların problemlerini yaşıyoruz. Ben aslında Kent Konseyi Başkanlığı döneminde şöyle bir şey yapmıştım. Birleşmiş Milletler Projesi'ydi bu. E, muhtarları, mağdurları, hayvanseverleri bir araya getirip bir çalıştay yapmıştık. İşin sonunda biz çok güzel, belki de bir araya gelemez diyen bütün paydaşlar bir araya gelip çok güzel bir sonuç elde etmiştik. E, oradaki notlar da kendimizde olduğu için sorunu çözme noktasında sıkıntımız yok. E, Yunutdağ tarafındaki Şehzadeler mahallelerinde belirlediğimiz bir yer var Şehzadeler Belediyesi'ne ait. Orada biz, ya bunu da şöyle yaptık tabii. Bunun projesini, mimari projesini hazırladık. Hayvan Hakları Koruma Derneği Başkanı var ve yönetim var. Onlara gönderdik bu projeyi. Onlarla da bir iyi niyet protokolü imzaladık. Ee, dedik ki bunu inceleyin. Burada size uymayan, değişmesini istediğiniz yerler varsa da bize geri dönüş yapın. Olumsuz bir şey yok ki geri dönüş olmadı. Ee, bir proje hazırladık. Burada kırsaldan başlayıp merkeze gelecek şekilde sokak canlılarımızı toplayıp onları orada kısırlaştırıp, rehabilite edip e, hayvan hastanesinde içinde olduğu böyle bir doğal yaşam alanı e, yapma gibi bir niyetimiz var. İlk yapacağımız işlerden bir tanesi de bu.
Soyadınız bilinmiyor.
Hı hı.
Sokağa çıkıldığında, ankete çıkıldığı zaman tamamen bütün herkes bizim Ahmet sloganlarıyla geziyor. Hani güzel bir slogan bulmuşsunuz. Bunun süreci nasıldı? Ee, nasıl gerçekleşti? Bunları da öğrenmek isteriz.
Bizim Ahmet şöyle, e, biz tabii Kent Konseyi Başkanlığı dönemimizde e, artık böyle yavaş yavaş kendimize bir hedef belirlemeye başlamıştık ya da çevremizin de bizi hadi demesiyle, itelemesiyle, itelemesiyle. O dönemde e, ilkokulu okudum. Sancaklı İdecik İlköğretim Okulu'ndan okul müdürümüz beni aradı. Başkanım dedi. O süreçte de Türkiye Kent Konseyleri Birliği vesilesiyle Türkiye'nin her bir yanından belediye başkanıyla bir araya geliyoruz. İşte bunları da sosyal medyada yayınlıyoruz. İşte Mansur Yavaş'la, Ekrem İmamoğlu'yla, Yılmaz Büyükerşen'le, Yücel Yılmaz'la gibi gibi gibi. Dolayısıyla böyle bir şey ya orada burada falan bir algı oluşuyordu. Bir gelin başkanım müsaitseniz bir öğrencilerle söyleşi yapalım.
Ee, hani bizim köyden, bizim mahalleden, bizim okuldan da böyle abiler, büyükler çıkıyor diyor. Onlar örnek olsun dedi. Tabii bizim de Kızıl Elmamız belirlediği için Şehzadeler Belediyesi, ya dedik bizim sosyal medya ekibini alalım. Gidelim böyle bir öğrencilerle söyleşi yapalım. Bunu da güzel bir video yapalım. Tabii o arada da yani denk gelecek artık. E, Tapduk Emre'nin Bizim Yunus hikayesini okuyorum. Yani denk geldi. Ya dedim bu bizim Ahmet bize olur. Bizim Sancaklı Yörüklerinde şu vardır. Bizim gibi bizden, bizden olan anlamına bizim oğlan, bizim kız, bizim çocuk. E, konuşmalar öyle geçer hep. Ya bizim oğlan ne yapıyorsun? Bizim kız e, na, nasılsın falan diye. Bu bizim Yunus bizim Ahmet olur dedim ben. Sonra orada güzel bir e, söyleşiyle öğrencilere kendimizi anlattık. Arkaya da ince bir Neşet Ertaş müziği, sen benimsin ben de senin, bizim Ahmet hashtag'ini koyduk. O gün bir patladı bizim, bizim Ahmet. Oradan buraya bizim Ahmet, bizim Ahmet e, ciddi anlamda e, üzerimize yapıştı. Sonra gittik biz bunun patent başvurusunu da yaptık. <laughs> Güzel oldu.
İnsanlar artık, halk artık siyasetçilerin vaatlerine inanmıyor. Ama e, sokakta baktığımız zaman bizim Ahmet sloganlarıyla da birazcık daha size böyle daha sıcakkanlı gibi de davranıyorlar, gösteriyorlar kendilerini. E, bunun sebebi sizce insanlar artık bu sevecenliği, bu içtenliği, bu sevgiyi mi arıyordu acaba siyaset içerisinde?
Şöyle, ben şuna inanıyorum. Aidiyeti olmayanın eseri olmaz. Ben kendimi bu şehre ait hissediyorum. Bu şehirde doğdum. Bu şehirde büyüdüm. Bu şehirde doyuyorum. Ben hayatım boyunca hiçbir zaman üniversite hayatı ve askerlik hariç Manisa dışında bir yerde yaşamayı düşünmedim. Dolayısıyla insanlar bunu görüyor bende. Bu şehirde doğdu, bu şehirde ölecek. Uçak kazası ya da gemi batması olmazsa bu şehirde öleceğiz inşallah. Dolayısıyla bu şehri çok sevdiğim farkında oldukları için bana inanıyorlar. Ve inanın ben iki bin yirmi dört seçimlerinde şunu gördüm. Biz yüz elli gündür sahadayız. yüz elli gündür belki iki yüz bin kişinin elini sıktık. İnanın bana yüzde beşi projen ne diye sormadı. Tamamen güler yüz, tamamen samimiyet, tamamen ikili ilişkiler. Ve işin sonunda şunu söylüyorum. Samimiyet kazanacak, duygu kazanacak.
Seçim sonrasında eğer kazanırsanız AK Parti'ye geçeceğiniz söylentileri var. Ne düşünüyorsunuz, ne söylüyorsunuz bu konu hakkında? Geçecek misiniz AK Parti'ye?
Yani şöyle, sokakta da birçok kez bana geldi bu. Yani anladığım kadarıyla özellikle e, seçmeni devşirmek için, oy devşirmek için yapılan bir şey. Bir algı yaratılmaya çalışılıyor. E, bakın e, hem genel seçimden önce hem genel seçimden sonra AK Partili yetkililer bana geldi. Biz dediler ki senin hedefini biliyoruz. Şehzadeler Belediyesi Başkanı da tekrar aday olmayacak. Hani böyle bir şey düşünür müsün? Ben o zaman buna hayır demişken kazandıktan sonra, bu kadar mücadele ettikten sonra neden böyle bir şey düşüneyim?
İlk yapacağınız projeniz, sonrasında hangisiyle devam edeceksiniz, neler düşünüyorsunuz, hangi projeleriniz daha çok dikkat çekici, en önemlileri?
Şimdi şöyle, biz yedi tane ana sorun, yirmi dört tane de proje belirledik. İşte şehirleşme, tarım, turizm, eğitim, sağlık, sosyal hayat ve spor. Burada en önemli gördüğüm projelerin başında ciddi anlamda şehzadelerde zaten o ana sorunlardan bahsetmiyorum. Hani sokak canlıları, otopark, trafik, çöplerin düzenli toplanması falan, bunlardan bahsetmiyorum. Bunların acil çözüme ulaşması gerekiyor. Ama bunun acil çözüme ulaşırken acil imarın hallolması gerekiyor. Çünkü e, şehzadeler sıkışmış vaziyette merkezi. Keşmekeş halde şu anda. İmar çözülürse biraz daha şehirler batıya büyür ama şehzadeler mecburen doğuya büyümek zorunda. İşte Kuşlubahçe'de, Nurlupınar'da, Turgut Özal'da böyle bir genişleme olursa merkezden nüfusu biraz oralara kaydırıp yapabilirsek, kamu kurumlarını da e, merkezden çıkarırsak biraz rahatlayacağını düşünüyorum. Ama tabii bu kısa vadede olacak bir şey değil. Biraz daha uzun vade. Biz sosyal anlamda da e, şehzadelerde yaşayan vatandaşların çok büyük e, eksikliği olduğunu düşünüyoruz. Hafta sonları insanların aileleriyle vakit geçirebilecekleri hiçbir yer yok. Bugün yüzde yetmişi, yüzde sekseni fabrikada çalışan işçiler sabah servise biniyorlar, akşam evlerine gidiyorlar. Hadi hafta sonu bir gün tatilimiz var, çocuklarımızla vakit geçirelim dediklerinde sosyalleşecekleri bir alan yok. Dolayısıyla ilk önce insanların hafta sonu aileleriyle, çocuklarıyla vakit geçirebileceği, işte burada belki görmüşsünüzdür, kırsal turizm alanı projemiz var. Kamp karavan alanları, bisiklet yolları, A T V yolları, tırmanış alanlarının olduğu, piknik alanlarının olduğu, lale bahçelerinin olduğu. O da çok ilginç, bakın onu da bahsetmek istiyorum. Şehzadeler Belediyesi'nin simgesi lale. Yunus Emre'nin logosu daha doğrusu. İşte Yunus Emre'de lale var. Büyükşehir Belediyesi'nde lale var. Celal Bayar Üniversitesi'nde lale var. Esnaf odasında lale var. Bizim belediyelerimiz laleyi dikmek için başka bir belediyeden satın alıyor. Evet, ilginç bir şey söyledim size. Bir araştırın, göreceksiniz. Dolayısıyla biz de şunu diyoruz. Spil'in eteklerinde bir sürü hazine arazileri var. Bu kırsal turizm alanını yapmak istediğimizde yer, bu kamp karavan alanlarını, bisiklet yollarını, piknik alanlarını yaparken buralara neden Isparta'da lavanta bahçeleri gibi lale bahçeleri yapmayalım? Hollanda'da böyle resimler vardır lale bahçelerinin olduğu, rengarenk ışıltılı olduğu. Bir taraftan da tarım turizmi de yapmış olacağız, fotoğraf turizmi de yapmış olacağız. Bu böyle kısa vadede en hızlı ve en maliyetsiz yapılabilecek işlerden birisi.
Bunu yaparız diye düşünüyoruz çok kolay. Bunun dışında cidden e, altyapı sıkıntıları var. Çok büyük altyapı sıkıntıları var. Ve e, çalışan anneler için e, çok büyük kreş sıkıntısı var. E, o yüzden aile bütçelerine de gelir sağlayamıyor. Mesela Nurlupınar bölgesinde Turgut Özal'ı da dahil ettiğimizde otuz bine yakın insan yaşıyor. Bir tane düğün salonları yok. Çok ilginç bir şey söylüyorum size. Sokak aralarında düğün yapmak zorunda kalıyorlar. Onlara da işte diğer komşular vesaire rahatsız olduğu için büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Biz kadın çalışma atölyeleri yapacağız özellikle o bölgelere. Kadın çalışma atölyelerinde de dar gelirli ailelerin kadınları fabrikalara gidip çalışamıyor onların kültürleri gereği. Kablolama işleri evlerine gidecek. Daha doğrusu o kadın çalışma atölyelerine gidecek. Orada hem aile bütçesine katkı sunacaklar, para kazanacaklar hem de mahalledeki diğer kadınlarla sosyalleşecekler. Böyle de bir çalışmamız olacak kısa vadede yapmak istediğimiz.
Kentsel dönüşüm yapacak mısınız? Ne zaman bitirmeyi düşünüyorsunuz?
Kentsel dönüşüm ilk önce mevcutu bir halletmek gerekiyor. Biliyorsunuz İshak Çelebi Mahallesi'nde, yani Tabhane Ulu Cami bölgesinde bir kentsel dönüşüm başladı. Orada da şunu dediler, biz işte bir yıl içinde e, ilk etabı tamamlayacağız, teslim edeceğiz. İki yıl geçti ve dediler ki işte iki bin beş yüz üç bin lira ara, arası size kira desteği yapacağız. Bugün Manisa'da on bin liranın altında herhalde kira yok. İlk önce oradaki yaşayan e, vatandaşların bir mağduriyetinin giderilmesi gerekiyor. Bunu ve o bitiş süresinin hızlandırılması gerekiyor. Bunu belki iktidar belediyesi aynı kurumlar olduğu için çok sesini çıkaramıyor. Bizim ilk yapacağımız iş orayla ilgili şu. E, gideceğiz TOKİ'ye, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, o mahalle muhtarlarını da alarak nereye gidilmesi gerekiyorsa, kardeşim bakın bu sözleşmelerimiz siz bir yıl içinde teslim edeceğiz dediniz. İki yıl geçti, hala da bloklar yarıda bile değil e, ve kira desteğiniz de bu kadar düşük. İlk önce bu kira desteğinin arttırılmasını sağlamak, sonra da iş sonunun, iş bitirmenin ne zaman olacağını, tarihinin tekrar belirlenip işlerin hızlandırılması. Bununla ilgili de inanın ne yapılması gerekiyorsa yapacağız. Eylemse eylem, Çevre Şehircilik Bakanlığı önünde yatmaksa yatmak. Bu çok net. TOKİ'nin önünde yatmaksa yatmak. Bu çok net.
İkna olmayan, belki kararsız olan kişiler vardır. Onları ikna etmek için ne söylemek istersiniz?
Halk şunu arıyor. Kendi gibi insanlar arıyor. Kendisine çok kolay ulaşılabilecek insanlar alıyor. Kendine tepeden bakan değil, acılarında onların yanında olacak, mutluluklarında onların yanında olacak. Bunları yaparken de sadece bunları yapmayıp belediyecilik hizmetlerini de tam yapacak insanlar arıyor. Beni tanıyan herkes bilir. Birçok kişi de tanıdı bu süreçte.
E, demin dedim ya, samimiyet kazanacak, duygu kazanacak. Evet, samimiyet kazanacak, duygu kazanacak ama liyakata da oy versinler. Ben belediyecilikle alakalı, evet diğer adayların da C V'leri iyi olabilir ama belediyecilikle alakalı benim üzerimde bir C V yok. Ben Türkiye'deki bütün belediyeleri neredeyse yerinde inceledim. İyi örneklerin hepsini kendime not aldım. Yılmaz Büyükerşen'in kültür sanat belediyeciliğini gördüm. Eskişehir'i nereden nereye getirdiğini birebir kendisinden dinledim. Yücel Yılmaz'ın ciddi anlamda Balıkesir'de belediyecilikte nereden nereye getirdiğini gördüm. Mansur Yavaş'ın pandemi döneminde yaptığı sosyal belediyeciliği çok iyi gördüm. Dolayısıyla belediyecilik anlamında tecrübeli olan, bu işin de akademik tarafını yapan bu kardeşlerine oy versinler ki şehri beş sene içinde marka şehir haline getirelim. Bambaşka bir şehzadeler olsun.
Yunus Emre'de sanayi gayet gelişmiş düzeyde. Hatta sanayi sayesinde daha fazla Yunus Emre Belediyesi bir gelişmişlik de sağlıyor diye biliyorum. Ee, Şehzadeler'de tamamen kırsal olduğu için tarımımız var. Fakat bir sanayileşme yok. Sanayileşme ile ilgili nasıl bir adım atmayı düşünüyorsunuz? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Şehzadeler on yedi ilçede tek sanayisi olmayan e, şehir neredeyse. E, kırsalda bir kısmı, yani Çobanisa ve diğer tarafları Turgutlu'ya, Yeniköy ve diğer tarafları Selimşahlara kadar olan bölge Saruhanlı'ya, merkezdekiler de Yunus Emre sanayisine geliyor. Şehzadeler'de bir küçük sanayi sitemiz yok. Onun dışında bir orta ölçekli sanayi sitemiz de yok. Büyük sanayi zaten Yunus Emre'de var. Onlar ona devam etsin. Bununla ilgili biz e, projeler çalıştık. Bunun dışında galericiler sitesi ile ilgili bir proje çalıştık. Bunun dışında gıdacılarla ilgili bir sitesiyle ilgili bir proje çalıştık. Bunları da hazır, altyapısı da hazır. Şehzadeleri biz aslında ticaret merkezi haline getirmek istiyoruz. Ama bunlarından ziyade biz tarımın başkenti olma gibi bir hedefimiz var Şehzadeler'de. Çünkü Şehzadeler toprakları insan dikseniz yetişecek topraklar. Bugün işte Kuzey Yarımküre'nin ilk kirazı Şehzadeler'de çıkıyor ama Kemalpaşa kirazı olarak satılıyor. Üzümün başkenti izliyoruz. Ee, ciddi anlamda üzüm üretimi var Şehzadeler'de ama katma değerli hiçbir ürün yok. Ee, buğday, pamuk, mısır, domates, tütün, zeytin baktığınızda ciddi anlamda bir e, tarım şehri ama Şehzadeler markasıyla öne çıkmış bir tane tarım ürünü yok. Dolayısıyla biz Şehzadeleri markasıyla çiftçiye kooperatif kurdurarak, biz de belediye bünyesinde bir tarım şirketi kurarak ve bunu tamamen profesyonellerin yönettiği, şeffaf, hesap verilebilir bir şekilde altı ayda bir canlı yayınlarda gerekirse anlatılarak bir e, yapılanmaya gidip Şehzadeler markasıyla çiftçinin bir yerine on kazanabileceği bir düzen kurup e, şehzadeleri de marka yapmak gibi bir hedefimiz var.
Ramazan'la ilgili, Ramazan Bayramı ile ilgili bir şey söylemek isterseniz belki yeni girdiğimiz için onu da eklemiş oluruz.
Öncelikle tabii ki Ramazan ayına bugün itibariyle başladık. Dün gece ilk teravih namazımızı kıldık. Ramazan ayı bereket ayıdır. Ramazan ayı paylaşma ayıdır. Ramazan e, gönüllerimizin ferahladığı, e, yüzlerimizin güldüğü, Rabbimizden dua edip onun nimetlerinden faydalandığımız bir aydır. Dolayısıyla e, Ramazan ayının tüm İslam alemine, Manisa'mıza ve şehzadelerimize hayırlar getirmesini diliyor. E, Saygıyla selamlıyorum.